arkadaşlar. Bugün sizlere Samsung Galaxy Tab 3 8 8 Super AMOLED LED'i onu açacağım. Gördüğünüz gibi. Burada şeyimiz var tabii ki. Tabletimiz. Ee, arkada özellikleri var. Buradaki yazısı var. Bak gördüğünüz gibi. Samsung Galaxy Tab 3 Nereden aldım diye soruyorsanız hızlıal.com'dan aldım. Güvenemiyorum çünkü internetten sipariş ettim. Güvenemiyorum yani e, belirsiz herhalde. Ama ucuzdu ya bak. 700 lirada 700 liradan 500 TL'ye düşmüş. Ne kadar ucuz ya? Bilmiyorum. Ben de aldım. Kredi kartıyla aldım. İnternetten sipariş verdim. İnşallah düzgün bir şey çıkar yani. Bir, yani düzgün derken yani bundan çıktın güvenemediğim için yani korkuyorum. Ağzıma sıçarlar nasıl? Ya <laughs> sonra dur teknik özelliklerinden bahsedeyim sizlere. bak buradan görüyorsunuz Bluetooth, Wi-Fi, Android, Android. Sonra size bir full HD 1500p'lik şey var bir buçuk gigabyte var yani şeyli var odaklama sistemi var kamera batarya 4450 mAh batarya var oha yani küş ama ne kıyım ya <gülüyor> <gülüyor> gülme tuttu beni güzel işte KVK güvencesiyle ayrımcılık dünyası güvenceli ayrımcılık 16 GB'lık benim sürümüm Samsung. <laughs> ee, güvenemiyorum. Keşke iPlus'ın da daha iyiydi. Bu cihaz Türkçe karakterlerin tamamını itibar eder. Teknik özellikle uygun diyor bu dakikada işte görebiliyorsanız yani gözünüz gör değildir yani. Ee, satılacağı ülke Türkiye en sonunda Fransa yok zaten Fransa'nın amını koyayım. Ee, daha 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 ne koyayım bitti içine bakıyoruz. içinde belki ne bilsin. Belki şey de çıkabilir yani. Boh da çıkabilir yani güvenmiyorum da. E tabi arkadaşlar dur açam. Elimle açam. Ah. Açtım gördüğünüz gibi. Açıyorum. Anam gördüğünüz gibi açabiliyorum amına koyayım amını sikemle hadi sikem yani sülalesine saydıracağım inşallah kötü bir şey çıkmaz hadi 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 o Amını sikem dişi çıkmadı yarağına sokan bu nasıl bir iş? Kıyarına bakalım bir de. Oh, Çürük düşüyor ama neyse boşuna. Ölçüyorlar. Aksaklarına bakalım. An Anamın üstüne kim çıktı? Biliyordum böyle olurdu canım. Bir şey söyleyeyim. Bokuma gitti. Bokuma. Onun yeri ne? Çünkü Alpon. Ah. Abbet mini alsaydım da. Abbet mini alsaydım ondan daha iyi. Ben bakalım. bakın. Bu tane adaptör o adaptör diyor. Aman çıkayım. Burada. Kullanıyor. Bu hadi. 500 TL bu. Anasının bacısını çıkayım. Ne Bunu çıkayım. E bu nedir ya? Millet yok Bu ne eşkence? Tart tarafsı tart tarafsı. Görüm oruç bir çocuğu. Pezemek. Anasını ya Allah. Şükür olsun çocuklar. Bacınızı sıkayım hepinize. Amına koyayım. Şükür Amına